Büyük Plan kanalından selamlar. Dağlık Karabağ Savaşı nedeniyle yaklaşık kırk yıldır Azerbaycan hava sahasını kullanamayan Ermenistan, barış anlaşmasının imzalanmasının ardından tarihte ilk kez Azerbaycan hava sahasını kullandı. Ermenistan Başbakanlık Sözcüsü Nazeli Bağdasaryan, yaptığı açıklamada, Azerbaycan'dan Başbakan Paşinyan'ın uçağı için hava sahası geçişi talebinde bulunduklarını ve bu talebe olumlu yanıt aldıklarını bildirdi. Bağdasaryan, Paşinyan'ın otuz Ağustos'ta başladığı yurt dışı ziyaretine Azerbaycan hava sahasını kullanarak çıktığını ve altı Eylül gecesi aynı güzergah üzerinden ülkeye döndüğünü kaydetti. Bu gelişmeyi bölgede ulaşım hatlarının açılması, barış gündeminin ilerletilmesi ve karşılıklı güven ortamının oluşmasına yönelik pratik bir adım olarak değerlendirdiklerini belirten Bağdasaryan, Nahçıvan uçuşları gerçekleştiren Azerbaycan uçaklarının da uzun süredir Ermenistan hava sahasını kullandığını hatırlattı. Ermenistan, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayan Birinci Dağlık Karabağ Savaşı nedeniyle Azerbaycan hava sahasını kullanamamıştı. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde üçlü zirve gerçekleştiren Azerbaycan ve Ermenistan, barış anlaşması imzalamıştı. Azerbaycan uçaklarının uzun süredir Anakara ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki uçuşlarını Ermenistan hava sahası üzerinden gerçekleştirdiği biliniyor. Ancak Ermenistan bu uygulamaya bugüne kadar karşılık vermedi. Paşinyan'ın uçağının bu rotayı ilk kez kullanması, tarihte bir ilke işaret etti.